Zaman zaman bizi muhatap alan e, devlet yetkilileri, gerek devlet başkanları, gerekse hükümet başkanları, bakanlar, siyasi yetkililer hep şu tavsiyede bulunurlar. İşte Çin büyük bir güç. Çin bugün dünyada Amerika ile rekabet eden, Amerika'ya adeta meydan okuyan, gelecekte Amerika'nın koltuğunu e, adeta orayı işgal edecek olan bir e, süper güce doğru gidiyor. Ve Çin'le Uygur meselesini biz müzakere ederken ya da sohbet ederken bağımsızlık söylemlerinden vazgeçmeniz gerekir. E, siz daha mutedil söylemlerle, daha mutedil metotlarla Uygur meselesini gündeme getirirseniz ki bu nedir? İşte insan hakları, demokrasi, e, genişletilmiş otonomi gibi bu tip söylemlerle siz e, sahneye çıkarsanız bizim sizi himaye etmemiz ya da size destek vermemiz söz konusu. Aksi takdirde bağımsızlık gibi e, bu tip sert söylemler bizim Çin'le Uygur meselesini, Doğu Türkistan meselesini müzakere etmemizin önünde en büyük engeldir diye bize bu gerekçeyi ileri sürerler. Şimdi gelelim İlham Tohti meselesine. İlham Tohti bir bilim adamı, bir aydın, bir entelektüel ve uluslararası arenada birçok bilimsel toplantılara katılmış. Uygur e, diasporasında e, Uygurların bilim adamı olarak e, temsil yetkisinde e, bizim yüz akımızdır. E, bu manada biz kendisiyle iftihar ederiz. Hmm. İlham Tohti'nin bir diğer yönü de Çin'le çatışmayı hiçbir zaman e, benimsememiş, Çin'le diyalog e, arayışı içerisinde ve Çin'in birinci sınıf vatandaşı haline gelmeyi arzu etmiş ve Çin'le barış içerisinde yaşamayı ve tek e, devlet çatısı altında yaşamayı e, kendisine adeta şiar edinmiş. Çin'le bu kadar e, tavizler vermiş. E, diyor ki İlham Tohti, bizim dilimiz, kültürümüz, medeniyetimiz ve bizim hak ve hürriyetlerimiz e, bunlar Çin'le tek çatı altında yaşamamız için Çin'in tanıyacağı e, haklar ya da açılımlar bizim için yeterlidir. Sınır budur İlham Tohti için. İlham Tohti hiçbir zaman bağımsızlık kelimesini ağzına almamıştır. Ama buna rağmen İlham Tohti bugün